Tam diferansiyelde integral çarpanı örnek soru üç. Bu videomuzda tam diferansiyel denklemlerde integral çarpanı konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım, taraflara çok takılmayın. A şıkkı. Show that the following differential equation is not exact. Görüyoruz diferansiyel denklemi. B şıkkında find an integrating factor which makes it exact and then solve it. Şimdi A şıkkında bu verdiği diferansiyel denklemin exact olmadığını göster diyor. Buradaki x'in katsayısı bizim için m'dir. Dy'nin, dx'in katsayısı m, dy'nin katsayısı n'dir. Bu arası eksi olursa o eksiği n'nin içine katıp bu arayı artı yapacağız. Buna dikkat edelim. Burada bizim m'miz iki x y eksi e üzeri eksi iki x, n'miz x. M'nin y'ye göre kısmi türevini alacağız. Dx'in önündekinin y'ye göre kısmi türevi. Bunu y'ye göre kısmi türevini alırsak burada y'li ifade var. Y'nin türevi bir eder. iki x ile çarparsak iki x. Burada hiç y'li ifade yok. Onun türevi sıfır. Dolayısıyla m'nin y'ye göre kısmi türevi iki x çıktı. N'nin ise dy'nin önündekinin x'e göre kısmi türevini alıyoruz. X'in türevi bir. Bu ikisi birbirine eşit değil. My eşit değil nx. Yani iki x eşit değil bir. So it is not exact diyoruz. A şıkkının cevabı bu kadardı. Geliyoruz B şıkkına. Find an integrating factor which makes it exact. Onu exact yapan bir tane integral çarpanı bul, ardından da çöz diyor. İntegral çarpanı bulmak için iki tane formülümüz vardı. My eksi nx bölü n. Bu x'e bağlı çıkmalıydı. Bu x'e bağlı çıkmazsa ikincisine geçeceğiz. Nx eksi my bölü m. Bunun y'ye bağlı çıkması gerekecek. My'miz ne bizim? Burada iki x eksi nx'imiz bir. N'miz ne? X. Sadece x'e bağlı çıktı. Bağlı çıktı. İşte bu bizim integrating factor bulmak için, integral çarpanı bulmak için kullanabileceğimiz bir ifade. Eğer ki bunun içinde hem x hem y bulunsaydı, sadece x'e bağlı bırakamasaydık şuna geçecektik. Nx eksi my bölü m. Bunun sadece y'ye bağlı çıkmasını bekleyecektik. İkisi de sağlamazsa bu durumu zaten bu şartlarla integral çarpanı bulamıyoruz demektir. Ya size birkaç tane de integral çarpanı bulma metodu olan kısımlar var. Onlar öğretilmiştir ya da gidip başka yönteme geçmeniz gerekir böyle bir soruda.
Şimdi buna gerek yok tabii ki. Sadece x'e bağlı çıktı. Bunu da integralini alacağımız için ayıralım. iki x bölü x eksi bir bölü x yazalım. iki eksi bir bölü x'tir o. Bunun integralini alıyoruz. İntegral çarpanına mü, mü demeyelim burada. I diyelim. E üzeri bu bulduğumuz ifade iki eksi bir bölü x dx. ikinin integralini alırsak iki x eksi bir bölü x'in integrali eksi ln x. Bunu artı c koymuyoruz. Şunu ikiye parçalayalım. Çarpı e üzeri eksi ln x. Buradaki x ile e'nin yerini de değiştirelim. X üzeri eksi ln e olur. Ln e bir ettiği için x üzeri eksi bir. X üzeri eksi bir de bir bölü x olduğundan dolayı e üzeri iki x bölü x olarak integral çarpanımızı bulduk. Bununla şimdi diferansiyel denklemi çarpacağız. Bakalım exact yaptırmayı başardık. Çarpalım bununla bunu. E üzeri iki x bölü x çarpı iki x y eksi e üzeri eksi iki x dx, hepsini çarpacağız. Artı x dy eşittir sıfır. Hem bununla hem bununla hem karşıdaki sıfırla çarpacağız. Karşısı sıfır kalmaya devam edecek zaten. Bununla bunu çarparsak iki y, x'ler birbirini götürür. iki y e üzeri x olur. E üzeri iki x. Bununla bunu çarparsak e üzeri eksi iki x ile e üzeri iki x birbirini götürür. bir kalır. Eksi bir bölü x dx artı x'ler birbirini götürür burada. Şu kısımla çarpınca e üzeri iki x dy eşittir sıfır. Şimdi yeni m ve n'mize bakalım. Exact oldu mu? Ona göre çözüme geçeceğiz. Bu bizim m'miz. Bu da bizim n'miz. M'nin y'ye göre alıyoruz. Buranın y'nin türevini alırsak bir eder. iki e üzeri iki x. Burada y'li bir şey olmadığı için türevi sıfır. My bu. N'nin x'e göre alıyoruz. E üzeri iki x olduğu gibi yazdık. Çarpı üstünün türevi. O da iki e üzeri iki x verdi. Ve ikisi birbirine eşit çıktı. İntegral çarpanını doğru bulmuşuz. Doğru çarpmaları yapmışız. Exact. Artık bunun çözümünü gerçekleştirebiliriz. Bunun integralinin sonucuyla bunun integralinin sonucu birbiriyle aynı sonucu verecek. iki y e üzeri iki x eksi bir bölü x dx. Bunun sonucu bir de integralinin sonucu.
E üzeri iki x dy. Bu ikisinin sonuçları birbiriyle aynı çıkmalıdır. Exact olduğu zaman. Şimdi burada x'e göre integral alıyoruz. E, iki y sabit sayıdır. E üzeri iki x olduğu gibi yazar, üstünün türevine böleriz. iki y e üzeri iki x bölü iki. Buradaki x'e göre integralini alırsak eksi ln x artı burada cy diyoruz sabite. Bu y'ye bağlı bir fonksiyon. Burada y'ye göre integral alıyoruz. Hiç y'li bir şey yok. Sabit sayı bu. Yanına bir tane y gelir. E üzeri iki x y artı burada da sabiti C kullanmayalım. C, C kullanınca birine C Y, birine C X yazınca bazı hocaların sıkıntı çıkarttığını gördüm. Uyarayım bari sizi. D X diyoruz burada da. Aslında onlar çok ufak detaylar da hocalar takılmak için istemedikleri yöntemlerle kendi gösterdikleri şekilde yapılmadığı zaman kırmak için yer arıyorlar. Yani hedefimiz birilerinin bir şeyler öğrenip yapıyor olmasıdır. Kazancımız budur. Ama herkeste bir bencillik var. Benim gösterdiğim şekilde yapılsın. Bu ne ya? Bu matematik mi? Önemli olan sonuca ulaşılabiliyor mu? Sonuca ulaştığında gurur duyman lazım öğrenciyle. O benim gösterdiğim şekilde yapmıyor. Beni dinlemiyor. Bu çocukluk. Yani bir insan elli yaşında, altmış yaşında, yetmiş yaşında olsa da çocuk olabilir yani. Fark etmiyor ki bizde çok var bunlar. Gelişimini sağlamamış. Önemli olan sonucun doğru olmasıdır. Gidilen yolun matematiksel olarak doğru olmasıdır. Bunlardır bizim beklentimiz. Ben böyle gösterdim. Sonra işlerine gelmeyince de üniversite öğrencinin kendisinin öğrenmesi gereken yerdir derler. Gidin araştırın. Sonra da benim gösterdiğim yöntemi niye kullanmadım? Tam dangalak çelişkili ifadeler sürüsü. Yani akademik dünya bizde biraz sıkıntılıdır. Tabii içlerinde belli bir kalite grubu hariç tutuyorum. Yani bir kısmı çöp, bir kısmı çok kaliteli insanlar var. Onlara da laf söylediğimi zannediyor. Bazıları da tepki koyuyor. Ya söylediğimiz bu tarz hareketleri yapanlar. Neyse. Bizim öğrenci grubu da bazı lafları anlayamıyor. Eleştirdiğiniz bir grup var. Onu eleştiriyorsunuz. Sanki herkese söyleniyor zannediyor. Hepimizin bu eleştiri konusunda bir algı konusunda sıkıntısı var. Geçelim. Şimdi bu ikisinin sonuçları birbiriyle aynı çıkması gerekiyordu. Buradaki ikiler birbirini götürdü. Y e üzeri iki x, iki x, e üzeri iki x y var burada. Bunlar aynı zaten. Dx bu yukarıdaki eksi ln x'e eşit olacak.
İkisinin aynı olmasını istiyoruz. Bu c'ye aşağıda sadece y'ye bağlı bir şey olmadığı için cy sıfır. Bunları mutlaka söylememiz lazım karşı tarafı ikna etmek için. Şimdi bu ikisinden birisini alıp yazın. Zaten ikisi birbiriyle aynı. O diferansiyel denklemimizin cevabı. Yalnız en son sonucu bir c'ye eşitleyeceğiz. Şunu alıp yazalım. İsteyen alttakini yazsın. Aynı zaten. Y e üzeri iki x eksi ln mutlak değer x eşittir karşısına bir c koyacağız en son. Burada bu çözümü yaparken içindeki c'yi gösterme kısmından soyutluyoruz. O yüzden en son bir c koyacağız. Veya çözüm şöyle yazılır. Fxy denilir. Çok değişkenli bir fonksiyon tanımlanır. Bu fonksiyonu büyük fxy ile yazmaya bayılırlar. Hiçbir anlamı yok. Küçük fxy ile de yazabilirsiniz. Ln x burada artı c böyle. Çözüm ya bu şekilde yazılır ya bu şekilde. Ama diferansiyelde önemli olan bu şekilde yazmaktır bence. Çünkü initial condition'la verdikleri zaman bu şekilde initial condition'ı bulabiliyorsunuz. Bu şekildeki biraz sıkıntılı. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.